Arkadaşlar Muhittin Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir My Friend Pedro bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve bu bölüm beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenme beğenme butonlarını tıklamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve i bağlantısından da önceki bölümleri playlist şeklinde izlemeyi unutmayın. Playlist şeklinde ya da tekli bölümlerde arkadaşlar atacağım. Tekli bölüm şeklinde atmayı düşünüyorum. Ve atlayıp zıplamadan izlemenizi öneririm arkadaşlar. Çok güzel bir aksiyon oyunu My Friend Pedro. Benim için de çok güzel bir oyun bölümü serisi oluyor diyelim. Hani gerçekten güzel. Onun için de devam butonuna, devam et butonuna tıklayacağız. En son nerede kalmıştık? Ne yapmıştık, ne etmiştik? Zerre kadar fikrim yok desem yeridir arkadaşlar. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hani My Friend Pedro bölümlerine hızla devam edeceğiz. Tam gaz devam. Gelecek yani bölümler inşallah gelecek. Sizlerin desteğiyle. Destek olmak için de tekrardan alttaki abone ol bağlantısına, butonuna tıklayıp bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. My Friend Pedro bölümleri devam ediyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Kulaklığı taktım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi. <laughs> Hemen çok komik. Zıplasana oğlum. Allah'ım hadi bakalım. Hey George. Oh yeah man. Woohoo, woohoo. İşte bu. Hadi bakalım. Beautiful man. Selamünaleyküm. Bu ne ya? Allah Allah Allah. Arkadaşlar duraklama olabilir, haberiniz olsun. Uhuhu. İşte bu be. Hadi. Zıpla. Allah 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 Allah. Sen lan. Sen kimsin? Anladım. Uf abi çok güzel. Bir ses duydun mu diyor. Bir ses var mı? Dur dur. Slow motion nasıl yapılıyor lan? Unuttum. Oyunu unuttum.
Oğlum aklıma Allah. Oğlum aklıma Max Payne geldi ya. Selam olsun. Gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Kafanızı doğrarım ulan. Kafanızı doğrarım. Ben psikopatım. Evet. İyi de oraya nasıl gidecek o? Kapı mı var? Bir şey diyeceğim. Orada bir şey var mı? Uzi muzi var ama çıkamayız ki oraya. Değil mi? Evet. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir atlar mıyız? Aa yok. Pompalı almam lazım. Allah dur dur. Böbrek var. Kick. Oğlum bu ne lan? Adam bağırsakları dağılmış. Tövbe tövbe ya. Huhuhu. Çok güzel ya. Çok güzel. Seviyorum. Seviyorum. Şimdik. Selamun aleyküm dostum. Oh ho ho. İşte bu. Abi ne güzelsin sen ya. Ne güzel bir oyuncusun. Allah. Şöyle bir ilerleyelim. Oğlum böbrek mi dalak mı ne olan? Gel lan. Oh kalp aldım. Kalp alınca bir nefes veriyor arkadaşlar, farkında mısınız? Yok oradan gitmiyor. Nasıl geçeceğim oradan? Ha. Aman arka plan bozulmasın. <laughs> Allah. Oğlum çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Vallahi billahi. Allah dur. Oh yeah man. Buraya slow motion girerim ben. Allah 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 Allah. Çık. One. Çık. Two. Çık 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 çık. Three man. Oh yeah. İşte bu alırlar böyle. Çok güzelim ben. Allah dur. Caps lock tuşunu açıp açıp kapatıyorum. <laughs> Neyse dur şöyle bir gidelim. Oh my god man. Oh my god. Oyun bile bunu yaptığıma inanamıyor. Vallahi billahi. Dur şimdi.
Kalp yok mu kalp? Smile man. Oo, patlayıp benzin git oğlum. Ya gövde, kan, her dalak, böbrek. <laughs> Her şey uçuyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Özlemişim. Hani gerçekten özlemişim ya. Ya konuşma, oyna ya, oyna, oyna. Dur. Nasıl gideceğim? Aa, gidilmiyor oradan. Oradan nasıl gideceğim? Allah Allah. Oh, seviyorum ben seni, seviyorum. I love you man. Allah Allah. Şimdi buradan nasıl gideceğim ben? Arkadaşlar şimdi nereden gideceğim? Aksiyon, aksiyon man. Oh yeah man. Oh. Bro. Selamun aleyküm. Lan mermi doldurma şunu. <laughs> Adam saklanıyor ya. Hop. Hop. Dur. Allah. Şimdi. Şimdi. Ha, kapı var orada. Kapı var. Allah. Allah. Bu seviyorum. Arkadaşlar çok güzeldi. Çok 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 güzeldi diyebilirim. Gerçekten hani çoklar çok olsa bile gerçekten <laughs> ne diyebilirim ki, gerçekten güzel. Yani hani bu oyuna çok güzel değil. En güzel değil. Hani ki kelimeler bile kifayetsiz desem yeridir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Bana göre güzeldi. Hani pompalı, hani işin en güzel yanı olmuş. Pompalı tüfekle hani adamlara baksanıza teker teker, bilmiyorum facecam'den görüyor musunuz ama çok güzeldi bence. Önceki bölümleri izlemeyi unutmayın arkadaşlar. My Friend Pedro'nun bir de Türkçe arkadaşlar. Steam üzerinde tabii ki bu oyun Türkçe değil, haberiniz olsun. Çok güzel bir bölümdü. Onun için de izlemeyi unutmayın. Hani izleyin, atlayıp zıplamadan izleyin. Her karesinde, her dakikasında, her saniyesinde. Çünkü aksiyon var.
Bulmaca yok. Fazla bulmaca yoktu. Güzel arkadaşlar. Beğenme butonlarını tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan açıklamadaki linklerden takip etmeyi bağlantısından önceki bölümleri ekranda da çıkmıştır. Önceki bölümü ekranda da görebilirsiniz. İzlemediyseniz oradan da tıklayıp izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonundan, ekrandaki abone ol butonundan kanala abone olup bildirim zilini açıp tekrardan destek olabilirsiniz. Tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.